Siyasetçilere yakınlığıyla tanınan Sedat Peker'in birçok ünlü isimle aynı davette olduğu, hatta fotoğraf çektirdiğini ortaya çıktı. Peker'in videolarındaki açıklamalarından sonra harekete geçen ünlü isimler, gündeme gelmemek için yavaş yavaş paylaşımlarını silmeye başladı. Birçok ünlü isimle bir araya gelmiş sosyal medya hesabını aktif olarak kullanan Demet Akalın, Sedat Peker ile çektirdiği bir fotoğrafı "Reis diye yazılır adam diye okunur. İyi ki doğdun Can Reis" notuyla paylaşmıştı. Bir süredir evliliğiyle gündemden düşmeyen şarkıcı Gökhan Özen'in Mangal Yürekli Adam şarkısını Sedat Peker için yazdığı ileri sürülüyor. Hesaplarında fotoğraflar yok Demet Akalın, Alişan ve Cengiz Kurtoğlu'nun Instagram hesaplarında Sedat Peker ile fotoğrafları bulunmuyor. İşte Sedat Peker'le fotoğrafı olan ünlü isimlerden bazıları. Demet Akalın ve Okan Kurt, Alişan Oktay Kaynarca, Erkan Petekkaya ve Mehmet Ali Erbil, Sibel Can, Serdar Ortaç, Nusret Gökçe, Aslıhan Hünel ve Seda Sayan, İsmail Türüt, Ferman Toprak, Cengiz Kurtoğlu, Burak Kut, Sinan Akçıl, Kibariye, Erhan Yazıcıoğlu, Bülent Serttaş, Orhan Gencebay, Yusuf Güney, Turgay Tanülkü, Ebru Gündeş, Mahmut Tuncer, Hakan Altun, Emel Müftüoğlu, Işın Karaca. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com, blog test.